2001 yılında Mavera, inşaat sektörüne mütevazi bir başlangıçla girdi. 2012 yılındayız ve 11 yıl insan yaşamında çok uzun bir zaman. Şirketlerin yaşamındaysa birkaç evreyi içine alabilecek kadar geniş bir değişim süreci. Mavera da bu süreci iyi yönettiğine inanan bir firmadır. Şirketimizin doğuşundan bugüne geldiğimiz nokta itibariyle insan odaklı bir kurum olarak çalışanları ve işvereniyle eşit paylaşım esasına dayalı bir ekip ruhu taşıyan, vizyonerliği, profesyonelliğin temel kriteri kabul eden bir anlayış ve buna göre gelişen bir vizyon edinmiştir. Biz, üretim, imalat, yapı endüstrisinin tüm yenilikleri ve tüm yapı elemanlarının kullanımında salt mühendislik ve yaşam alanları projesi yapmıyoruz. Biz, sahip olduğumuz teknikerlik vasfımızı hayal ötesi yaşam alanlarına aktarmak, eskinin görkemli yapı mimarisinin çizgisini yeni dünyanın modern enstrümanlarıyla birleştiriyoruz. Hizmet ve kalite odaklı bir firma olarak son zamanlarda Tuzla Hanzade Evleri projemizi birinci etap 01.12.2010 tarihinde başlayıp 30.10.2011'de bitirdik. Tuzla Hanzade Evleri ikinci etap projemiz 30.11.2011'de başlamış ve satışa sunulmuştur. Mavera İnşaat'ın yeni gözdesi Prestij projesi ise İstanbul'un elit konut markaları arasında yerini almaya hazırlanıyor. Tam anlamıyla prestij olarak hazırlanan yeni projemizde hayata dair ne varsa içerisinde bulabileceksiniz.